Selam, yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bir başka videoyla daha karşınızdayım. Bugün garip uyandım. Günüm garip başladı arkadaşlar. Biri evimin penceresine bir taş attı. Tabi taşın üstüne şöyle bir kağıt parçası saklıydı. Ne olduğunu anlamadığım için bunu videoda açmak istedim. Muhtemelen bunun içinde arkadaşlar bir şeyler yazıyor. Yani bir mesaj var. Bakalım bu mesaj ne? Birlikte göreceğiz. Arkadaşlar bu aralar garip olaylar yaşanıyor. Biliyorsunuz şu yılbaşı canavarıyla da alakalı bilgi araştırmıştım. Garip şeyler buldum. Yılbaşı canavarıyla alakalı video gelmesini istiyorsanız ve o videoyu hala seyretmediyseniz gidip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve onunla alakalı bir video gelmesini istiyorsanız da lütfen yorumlara yazın. Kanala abone değilseniz, beni ilk defa görüyorsanız da abone olup bildirimleri açın arkadaşlar. Seyyah tayfaya katılın ve birbirinden güzel macera dolu videolara devam edelim. Arkadaşlar şimdi isterseniz şu kağıt parçasını bir açalım. Neymiş lan bu kağıt parçası? Şöyle göstereyim size. Evet arkadaşlar, işte şok olduğumuz an geldi. Bakın şöyle görünüyor mu? Evet, Apotex'i Melo kaçırdı. Kim lan Apotex? Aga bu Apotex kimdi ki? Bir saniye. Hafızamı zorluyorum. Evet. Arkadaşlar Apotext oyun kanalının, evet oyun kanalının sahibiydi. Uzun zamandır video atmıyordu. Yoksa gerçekten Apotex'i Melo mu kaçırdı? Bu mesaj kim yazdı lan bunu? Bir tane de köpek işareti var arkadaşlar. İpuçlarına bakın. At- Apotex'i Melo kaçırdı ve köpek mi, fare mi, kedi mi ne olduğu belli olmayan bir canlı olabilir mi? Oğlum evimin penceresinden kim attı bunu? Arkadaşlar şu an biraz kafam durgun. Kaçırmış olabilir mi? Apotext neden video atmıyordu uzun zamandır? Yaklaşık olarak beş altı aydır video atmıyor. Olabilir mi? Aga o da korku oyunlar falan çekiyordu. Olabilir aslında. Bunun cevabını öğrenmek için şimdi köpek Melo ile, canavar köpek Melo ile yazışacağım arkadaşlar. Bunun üstüne gidelim mi? Apotex'in kaçırılmasını, yani canavar Melo'nun suçu mu? Bakın konuşamıyorum şu an. Gerçekten çok gerildim arkadaşlar. Onun suçu mu? Bir öğrenelim bakalım. Ben hemen telefonumdan ekran kaydını açıyorum. Evet şu an ekran kaydı açık ve sormak istiyorum zaten çevrim içi. Şöyle yazayım. Hemen direkt konuya gireceğim. Apotex'i sen mi kaçırdın? Aga ben direkt konuya girdim. Çok da fazla uzatmanın bir manası yok. Bu köpek Melo kesinlikle yapmış olabilir. Biliyorsunuz bütün YouTuber'lara savaş açmıştı adeta. Bize de acayip şeyler yaptı. Olabilir mi bakalım. Bunun üstüne gideceğiz arkadaşlar. Bunun üstüne gideceğiz. Belki de Apotex'i kurtaracağız arkadaşlar. Hadi seyyah tayfa. Şu videoya efsane bir like gelsin. Efsane bir yorum gelsin. Bakalım neler olacak. Sen niye soruyorsun demiş.
Bugün biri bana, bugün biri bana bir mesaj bıraktı. Taşa sarılmış, taşa sarılmış, sarılmış bir kağıt parçası. Parçası. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Hemen onun resmini de atacağım. Bakalım inkar edebilecek misin? Arkadaşlar inkar ederse artık yapacak bir şey yok. Yani bir şey diyemiyorum. Şu an şu an sadece şoktayım. Şöyle göstereyim. Ben mesajı attım arkadaşlar. Bakalım kim mi değil mi görsün. Evet. Mesajı attım. Bakalım ne cevap verecek. İnkar edecek mi? Bilmiyorum ama inkar edip etmeyeceğini birazdan anlayacağız. Şöyle sarılmıştı arkadaşlar. Bir baktım sabah uyuyordum. Bir baktım çat diye bir ses geldi. Taşın sesine uyandım. Yani ilk başta korktum, dedim ne oluyor lan? Sonra tabii ki taşın sesinin geldiği yere gittim. Bir baktım etraf cam, buz, toz. Yani o kadar kötü ki koca taşın içerisine bunu sarmış biri. E, paramparça olmuş neredeyse cam. Arkadaşlar daha sonra tabii camı falan yaptırdık ama sonra dedim lan dur hele, bunu niye bu beyaz kağıda sarmışlar? Tabii ki bunu açmak sizle beraber nasip oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ne demiş? Sen niye merak ediyorsun? Aga bak yine, yine değişik değişik cevaplar veriyor. Bana bu mesajı neden attılar o zaman? Neden attılar o zaman? Yani ben niye merak ediyorum da bana niye bu mesajı atıyorlar? Yani Apotext'in kaçırma olayını bana niye at- mesaj olarak atıyorlar? Bunun bir gizemi var. Yani bunun seninle bir alakası var. Öyle düşünüyorum. Ondan dolayı bu mesajı sana atıyorum ki biz Apotext'i severek seyrediyorduk. Yani ben açık söyleyeyim, Apotext'i gerçekten severek seyrediyordum. Umarım kısa sürede geri döner. Yani takipçileri sevenleri çok ama çok üzülüyorlar. Kısa sürede döner ve takipçilerine kavuşur diye düşünüyorum. Her işe burnunu sokma bence. Bak beni yine sinirlendiriyor. Bak beni sinir etme. Gelirim yanına. Bana mekan söyle. Aga ben bir şey söyleyeyim mi? Gidelim mi? Gidelim mi? Eğer bu videoya git Apotext'i kurtar ve bu işi bitir diyorsanız arkadaşlar şu videoya efsane bir like gelsin. Efsane bir yorum gelsin. Artık gidelim şu köpek Melo'yu piyasadan kaldıralım. Ha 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 seyyah ayağına denk al. Aga bu bana mı yazmış lan? Kaşınma sen de. Ne olur lan? Ne olur? Beni de mi kaçırırsın?
Kaçırır. Dur lan, yazamadık. Kaçırır. Oğlum yazamıyoruz lan. Kaçırırsın. Beni de mi kaçırırsın dedim, bakalım ne diyecek. Ama bana mekan söylesin ben gideceğim aga. Bana mekan söylesin ben gideceğim. Bakalım ne diyecek. Sen anladın seyyah. Bana mekan söyle. Soru sorma fazla. Arkadaşlar bakalım neler olacak. Mekan söylerse gideceğim. Dediğim gibi sizin efsane like'ınız ve yorumlarınıza bağlı. Hadi bakalım şu videoyu coşturalım. Efsane bir like ve yorum gelirse giderim arkadaşlar. Olmaz demiş. Ben biliyorum senin nerede olduğunu. Olmaz, ne yapacaksın? Ben biliyorum senin nerede olduğunu. Bekle geliyorum. Arkadaşlar ben şöyle ekran kaydını da şuradan kapatayım. Evet. Bununla çok ağız dalaşına girmeye gerek yok. Onun mekanını biliyorum zaten. Şimdi bu videoya efsane bir like gelirse arkadaşlar gideceğim. Belki de Apotext'i kurtaracağız. Ondan sonra da şu Melo'yu ortadan kaldıracağız. Bakın sabah sabah adam, adamın biri dediğim muhtemelen Melo'yu tanıyan biridir arkadaşlar. Yani ne yaptığını bilen biridir. Bana şöyle bir mesaj attı. Camı kırdı ve şöyle yazmış. Apotext'i Melo kaçırdı demiş arkadaşlar. Apotext'i Melo kaçırdı. Biz de tabii ki bunun üstüne gideceğiz ve Apotext'i belki de biz kurtaracağız. İnşallah sevenlerine kavuştururuz. Tez zamanda o da videolarına başlar. Ben umut ediyorum. Geri döner inşallah. Çünkü çok seviliyor. Biz de Apotext'i seviyoruz. Buradan ona selamlar söylüyoruz. Bekle Apotext'i kurtaracağız ve Melo'nun işini bitireceğiz. Daha fazla bu tarz videoların devamı için arkadaşlar like atmayı, yorum atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Umarım tez zamanda bu işi bitiririz, sonuçlandırırız. Hadi seyyah tayfa gücünü göster. Şundan işini bitirelim. Şöyle biliyorsunuz her like ve her yorum birer neydi? Tekme tokattı. Canavar Melo'yu artık şöyle tekme tokatları saydıralım arkadaşlar. Hadi yapıştırın gelsin. Yapıştırın gelsin. Görüşürüz. Bay bay.